313 Ayet-el Kürsi okumanın fazileti. 313 Ayet-el Kürsi fazileti, Allah'ın cennetine kavuşmak için, rızasını kazanmak için mübarek gecelerde, mesela Cuma geceleri 313 kere Ayet-el Kürsi ve 313 kere Fatiha suresini okuyabilirsiniz. 313 Ayet-el Kürsi okunan eve şeytan giremez. Ayet-el Kürsi'yi her gün okumaya devam eden kişi hem dünya hem de ahiret hayatında yüksek dereceli makamlara ulaşır. Günahlardan uzak durmaya başlar. Huzura erişir. 313 defa okuyan kişinin isteği, dua, Allah'ın izniyle hayırlı bir istek ve hacet kabul olur. Cesareti ve kendine güveni arttırır. Herhangi bir dileğin gerçekleşmesi için Ayet-el Kürsi 313 kere okunduğunda dünya ve ahiret hakkındaki o istek Allah'ın Celle Celaluhu izniyle hasıl olur. Tam 313 kere okunmalı, eksik, fazla okunmamalıdır. Sayının önemi büyüktür. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Ayet-el Kürsi'de bulunan Ya Hayyu Ya Kayyumu, Hay ve Kayyum olan Allah'ın senin rahmetinle yardım istiyorum buyurarak üzüntü ve keder anında ettiği duadır. Ayet-el Kürsi'de bulunan Esma-i İlahiye hiçbir ayet-i kerimede yoktur. Çünkü bu ayet-i kerimede bazısı açık, bazısı gizli olmak üzere 17 yerde Allahu Teala'nın ismi geçmektedir. Yatmadan önce okuyana Allahu Teala tarafından bir koruma verilir. Sabaha kadar hiçbir şeytan yaklaşamaz. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'in hangi suresi derece bakımından daha büyüktür diye soran sahabeye İhlas suresi buyurdu. O sahabe Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet fazilet bakımından daha üstündür diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayetel Kürsi'dir buyurdu. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'in seyyidi ve en büyüğüdür. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İlim sana olsun ey Eba Münzir! Canım kabze-i kudretinde olan Allah'a Celle Celaluhu yemin ederim ki muhakkak Ayetel Kürsi'nin bir dili ve iki de dudağı vardır ki arşın direğinin yanında Meliki müteal olan Allahu Teala Hazretlerini takdis eder, ona tazimde bulunur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim her farz namazın arkasından Ayet-el Kürsi'yi okursa, cennete gitmekten onu ancak ölüm men eder. Her kim onu yatacağı zaman okursa, ALLAH'u Teala ona kendi evi, komşusunun evi ve etraftaki evler hakkında güvence verir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Bakara suresinde bir ayet vardır ki, Kur'an ayetlerinin efendisidir. Şeytan olan herhangi bir evde okunursa, şeytan o evden çıkar. O ayet, Ayet-el Kürsi'dir. Beyhaki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim farz namazın arkasında Ayet-el Kürsi'yi okursa, diğer namaza kadar ALLAH'ın Celle Celaluhu zimmetinde olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Ayet-el Kürsi'yi ve Bakara suresinin sonunu Amener Resulü sıkıntılı anında okursa Allah Celle Celaluhu ona yardım eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sure-i Bakara'nın sonunu Amener Resulü ve Ayet-el Kürsi'yi okuduğu zaman gülerdi ve onlar arşın altındaki Rahman'ın hazinesindendir buyururdu. Seleme İbni Kays radıyallahu anh, ALLAH'u Teala ne Tevrat'ta ne İncil'de ne de Zebur'da Ayet-el Kürsi'den daha büyük bir ayet indirmedi. Devamlı okunursa unutkanlığı giderdiğini Hazreti Ali buyurmuştur. Evden çıkarken eve gelince okuyan her işinde muvaffak olur ve hayırlı işleri başarır. Yemeğe okunursa yemek bereketlenir. Ayet-el Kürsi'nin çok özel formülü. Sadece çok önemli olan işlerle ilgili olarak niyet edilerek Allah'tan dilekte bulunmak ve istemek için uygulanır. Birinci gün 50 kere Ayet-el Kürsi okunur. Diğer günlerde ikinci gün 170, üçüncü gün 220, dördüncü gün 313, beşinci gün 50, altıncı gün 170, yedinci gün 313 defa okunur. Gece 11'den sonra sabah 5'e kadar olan zaman içinde okunmalıdır. Mutlaka inanarak okunmalıdır. Çok ama çok tesirlidir. Çok defa denenmiştir.
Okuma sayıları. Ayet-el Kürsi bir sayı sınırlaması olmadan istenildiği kadar okunabilir. Ancak alimler 7 günlük özel formülü uygulamak için belirtilen sırada ve belirtilen sayıya okunmasını belirtmişlerdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitûne bişey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Vesi'a kürsiyyuhu's semâvâti vel ard. Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm.